Fenerbahçe yönetimi Benfica'da forma giyen milli futbolcu Kerem Aktürkoğlu transferinde sona yaklaştı. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Sercan Hamzaoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un talimatı ve teknik direktör Jose Mourinho'nun isteği doğrultusunda Sarı Lacivertli kulübün yöneticilerinden Hakan Safi, Kerem Aktürkoğlu transferi için Portekiz'e gidiyor. Jose Mourinho, Ali Koç ile yaptığı görüşmede Kerem Aktürkoğlu için mutlaka alınsın raporu verdi. Başkan Ali Koç'tan talimatı alan Hakan Safi bu gece özel uçağıyla Kerem Aktürkoğlu'nun transferini bitirmek için Portekiz'e gidiyor. Anlaşmanın çok yakın olduğu ve son detayların görüşüldüğü öğrenildi. Sarı lacivertli yönetim milli futbolcuyu bir an önce kadrosuna katıp UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki Feyenoord karşılaşmasında oynatmak istiyor. Öte yandan Portekiz kulübüyle olan sözleşmesi 2029 yılına kadar devam eden sol kanat oyuncusu çıktığı 54 karşılaşmada 16 gol ve 13 asist kaydetti.